Efendim bugün e, dördüncüsü düzenlenen gastronomi festivalindeyiz. Şimdi Gaziantep'liler gerek düğünlerinde, nişanlarında, eğlencelerinde, böyle de bir etkinliklerinde, festivallerinde mutlaka bir yah basar. Nerede bir yah sesi duysanız orada mutlaka bir Gaziantep'li vardır. Yani dünyanın öbür ucuna gitsek, Amerika'da gitsek bir yah sesi varsa bu bize hastır, Gaziantep'e hastır. Başka hiçbir yerde bunu duyamazsınız. O zaman şöyle bir yah basalım. Bunu bir gösterelim.
Hadi bakalım.
Basalım. Nasıl basıyoruz ya?
Bir, iki, üç.
Ya! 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 Ya!
Hey! <laughs> Bravo. <laughs> Teşekkür ederiz.
Yani abi Amerika Amerika evet.
Sağ ol. İlk defa duyuyoruz vallahi bunu.
Dünyanın öbür ucuna gitsen de duyarsın dedin.
Evet.
Ben Anteplilerin içinde kaldım Amerika'da, hiç duymadım.
Ama Antepli oradaysa biz diyoruz ki zaten sloganımız nerede bir Antepli varsa evet orada bir yah vardır.
Orada bir yağ vardır mı?
Kesinlikle.
Anladım.
Nerede Antepliler varsa.
Orada bir ya.
Nerede?
Antepli olmaz, yalnız başına olmaz.
Evet.
Ya şimdi burada şarkıdan öte e, hareketli bir türkü olur.
En az üç kişi olması lazım.
Seni kırmayalım.
Yok abi şey o şeyi söyle.
O da olur.
Ee, Kaken üç, üçü Antep'in içi.
Ya vallahi şimdi gitmez ya.
Yok yok o gene de neşeli gitsin, neşeli gitsin.
Gider ya, vallahi gider değil mi Ertuğrul?
Neşeli gitsin.
Sen seç.
Antep'in hamamları sallanır kervanları. Hoşgör mahallesinin ciddi bedir damları. Antep'in hamamları sallanır külhanları. Hoşgör mahallesinin dip dibedir damları. Çiğ köftenin adına, baklavanın tadına.